Merhaba arkadaşlar, ben Bedelkin, Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz diyorum. Savaş günlüğümüze gidelim. Bu savaşımızda e, nasıl diyeyim, T dokuz pek, yani T H dokuz yok. T H dokuzlar, yani alt kısımdaki T H dokuzlar, şöyle göstereyim, yani bayağı kötüydü. Gözcülük yap diyelim. Böyle duvarlar falan filan iyi değillerdi yani. Biz yukarıdan başlayacağız. Hem güzel savaşlar var. T H on bir fullleyen var. Serhat arkadaşımızı izleyeceğiz. Bakalım Serhat ne yapmış? Bir okçusuyla temizlik yapıyor. Koruyucusunu gönderdi. Gördüğünüz gibi neredeyse full bir T H on bir duvarlar hariç. Klan kalesini çıkarttı. Yolunu açtı. Barbar Kral'ın yeteneği. Bir de öfke büyüsü orada. Klan kalesini indirdi. Koruyucusunun yeteneği geldi. Taktiği indirdi. Kraliçe sol tarafı seçti. Gördüğünüz gibi bir hava savunması kesti. Rakip kraliçe, kale ve savaşı, yani balonlarını salmayı başladı. Oradaki cehennem için bir dondurma büyüsü geldi. Yukarıdan bir tası daha geliyor. beş tane daha balonu var. Bir hız büyüsü. Bir hız büyüsü daha. İki balonu daha var elinde. Bir hız büyüsü daha var. Onlara gerek duymadı gördüğünüz gibi. Gerisi temizlikten ibaret.
Serhat'ı tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık diyelim. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Diğer savaşımızda da Serhat var. Ee, Niki Serhat ismi yanılmıyorsam İbrahim diye aklımda kaldı. Kusura bakmasın diyeyim buradan. Ben oyundaki Niki ile hitap edeyim. Serhat ne yapmış bakalım. Kraliçe yürüyüşü başlatmış. Orada çok tekli savunma ve rakibin kraliçesi olduğu için öfke büyüsünü kullanmış. Barbar kralıyla da yukarıki kısmı temizliyor kraliçesinin kaçmaması için. Klan kalesi için zehir büyüleri geldi. Kraliçeye yine bir öfke. Kraliçe X yayını indirdi. Balonları indirdi. Herhalde o kraliçe daha ölmez. Orada
Eyes in the sky, gazing far into the night.
bir öfke büyüsü daha geldi.
To the fire, but it's no
Üçüncü hava savunmasını kesti.
stop it from shining through.
Tazısını gönderdi. Balonlarını ikişerli üçerli bir şekilde savunma başına gönderiyor. Hakikaten de usta işi saldırmış. Koruyucusunun yeteneği geliyor. Arkada kalan bir savunma için geriye döndüler. Balonlar bir de hız büyüsü. Orada şifa büyüsü balonlarını destekliyor. Taktikte alındı. Gördüğünüz gibi kraliçesinin yeteneği var daha. Bir balonu, bir dal kavuğu. Serhat'ı tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık diyelim. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Hemen diğer savaşımıza geçelim. beş numaraya gideceğiz. beş numarada Süleyman var. Bakalım Süleyman ne yapmış?
Süleyman da kraliçe yürüyüşü başlatmış. Az önceki Serhat'ın üçlediği yerle aynı düzen. Barbar Kral'ın yeteneği geliyor.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's
Kraliçe ilerlemesi devam ediyor. Klan kalesini aldı.
It's true, baby, won't you let the light shine through for you?
bir dakika on sekiz saniye kala tazılar geliyor. Adamlar böyle T H on bir alıyor. Biz bir dakika yirmi saniye kala T H dokuzda saldırsak süreden sınıfta kalıyoruz. Adamlara vallahi bravo. Ona baktım ne zaman salacak diye tazılarını. Koruyucusunun yeteneği güzel bir anda gelmiş. Cehennem kulelerinden etkilenmeden aldı cehennem kulelerini. Taktikte indikten sonra zorlayacak pek fazla bir şey kalmadı. Güzel bir saldırı olmuş, bir öncekinin aynısı. Yani gerçi bunu gösterdim. İkisi de yani savaşta aynı düzeni yapmışlar. Yani hakikaten saçmalamışlar. Yaparsanız sizi de böyle üçlük yaparlar. Sırada dokuz numara, yo yedi numara var. yedi numaraya Ümit'in saldırısı var. Bakalım Ümit ne yapmış? Bir on buçuk var. Ümit de on buçuk. on buçukların çarpışması olmuş. Bebek ejderiyle temizliğe başlamış Ümit. Yukarıdan da bir bebek ejderle temizliğe başlamış. Golemini, kralını, kraliçesini, koruyucu ve bir miktarda atıcı gönderiyor. Ordu yeniden içeriye doğru yönelecek mi? Yöneldi. Bir kısmı atıcıların dışarıya kaçtı. Koruyucusunun yeteneği geliyor. Kraliçe ejderi aldı. Üçüncü hava savunmasını da mı kesecek acaba? Üçüncü hava savunmasını da kesti. Yani Cehennem kulesi kesti, kale kesti. Diğer cehennem kulesine bir dondurma büyüsü. Ona da giden olmadı. Kraliçenin yeteneği gelmiş orada. Bir öfke büyüsü geliyor. Cehennem kulesi iniyor. Geri kalanı temizlik. Ümit'i tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. yedi numarayı seyrettik. Sırada dokuz numara var. dokuz numaraya gideceğiz. dokuz numarada Secret sıfır sekiz var. Anıl var. Bakalım Anıl ne yapmış? Anıl'da bir on buçuk. Karşısında da bir on buçuk. Yani adamlar hakikaten düzen olarak kötüydüler. Koruyucusunun yeteneği. Kral her zamanki gibi satışlarda.
Rakip kraliçeyi alacak. Kraliçe yetenek. Kraliçenin neredeyse yarıya yakın gücü vardı. Bir kere de indirdi. Cehennem kulesi de gitti. Tazıları geliyor şimdi. Onları hız büyüleriyle destekliyor. Orada cehennem kulesi için bir dondurma büyüsü, tam üzerine de bir öfke büyüsü geliyor. Bu yeni güncellemeyi soruyorsunuz. Yeni güncelleme ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Gelsin bakalım. Tesla'lar var köşede. Anıl'ı tebrik ediyoruz. Güzel bir saldırı olmuş. Gerçi bunlar, bu köyler bizim arkadaşlarımız için ölçü değil. Daha iyilerini aldıklarını ben biliyorum. Sırada on numara var. on numaraya İbrahim saldırmış. Bakalım İbrahim ne yapmış? Parçalı hava saldırısı. Atlama büyüsü gelmiş. Koruyucusu ve atıcılarıyla temizlik yapmış. Yanılmıyorsam koruyucuyu bıraktım zannedip tekrar bırakmadım zannedip mi artık yanlışlıkla mı yaptı, nasıl yaptı? Yeteneğini kullanmış. Büyük bir ihtimalle kazara olmuştur. İki hava savunması kraliçeyi, kaleyi kesti. Balonlarını gönderiyor. Cehennem Kulesi'nin birisi indi. Orada bir de öfke büyüsü. Geri kalanı temizlikten ibaret. İbrahim'i tebrik ediyoruz.
Güzel bir saldırı olmuş. Sırada on dört numara var. on dört numaraya Doğukan Badim saldırmış. Bakalım Badi ne yapmış? Dal kavuklarıyla temizliğe başlamış. İki golemini gönderiyor. dokuz buçuk dokuz buçuğa karşı atlama büyüsü gelmiş. Orada rakip kraliçeyi iki hava savunmasını kesecek. Siz siz olun. Arkadaşlar, bunları gösteriyorum. Böyle düzenlerden uzak durun. Yani rakip size dalacağı, yani dalacak. Dalmayı biliyorsa kesinlikle alacak zaten, hangi düzeni yaparsanız yapın. Ama biraz e, düşünmesi lazım. Rakibin sizi alırken daha çok çaba sarf etmesi lazım. Hata yapmaması lazım. Yani böyle bir atlama büyüsüyle hem kraliçe hem kale hem işte iki hava savunmasını zor kesmesi lazım. Yani siz siz olun. Böyle düzenlerden kaçının. Gerisi temizlikten ibaret. Badim'i tebrik ediyorum. Ellerine sağlık Doğukan. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Diğer savaşımız on altı numara. on altı numarada bakalım Mustafa var. Mustafa'cığım ne yapmış? Mustafa biraz değişik bir ordu kullanmış. Valkyrie'li, binicili. Hep hava hava hava. İçimiz dışımız hava oldu. Bütün ordusunu içeriye göndermiş. Valkyrie'ler. Mustafa'da bir dokuz buçuk. Klan Kalesi için zehir büyüsü gelmiş. Sağ kısımdan üç de binici gönderiyor oradan. X yayı için. Kralın yeteneği geldi. Biniciler sağ üst kısımdan gönderiliyor.
Orada bir şifa büyüsü. Bomba kulesinin etkisinden dolayı bir dev bomba patladı orada. Bir şifa büyüsü gelecek mi? Geldi. Geriye kaldı bir tane. Onu kullanmayacaktır diye düşünüyorum. Gerisi temizlikten ibaret. Mustafa'nın ellerine sağlık. Bir de büyü arttırmış. O büyüyü ortaya atmış, atmamış. Cimrilik yapmış. Cimri Mustafa diye adını çıkartacağım. Senin diyelim, sevdiğim bir kardeşimdir. Çok da şakacıdır. Benim klan savaşlarından göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Köyünü neden ona basmıyorsun diyorlar. Basmayacağım köyümü. Daha bakalım iki günü var. Barbar Kralı yirmi dört oluyor. Bir otuz olsunlar. Ee, diğer yan hesabımın, e, gelişimine göre bunu ya basarım ya da basmam diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.